Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle yine Türk Eğitim Sistemi ile ilgili paylaşıma devam edeceğim. Bu videomuzun ana temasını ilköğretim oluşturacak. İlköğretim bütünleşik bir eğitim biliyorsunuz. Bunlardan bir bölümü ilkokul, bir diğeri ise ortaokuldu. Bir diğer önemli konu ülkemiz Türk Eğitim Sistemi'nde zorunlu eğitim ilköğretimle birlikte başlıyordu yine. Bunları daha önceki videolarda paylaşmıştım sizlerle. İlköğretimi devam eden diğer kısım ise orta öğretimdir. İlköğretim toplam 8 yıla karşılık geliyor bu süre içerisinde zorunlu eğitimden. 4 yılda orta öğretim toplam 12 yıllık bir zorunlu eğitime karşılık geliyordu. Şimdi bunların ayrıntılarını burada yine vermeye devam edeceğim. Genel olarak baktığımızda ilköğretimin iki önemli amacı olduğunu görüyoruz. Bunlardan biri çok klişeleşmiş olarak ifade edecek olursak, bu coğrafyada yaşayan her çocuğun bu ülkeye faydalı, bu ülke vatandaşlarına saygılı ve tabii çok genel olarak konuşacak olursak yaşamış olduğu coğrafyadaki toplulukları çağdaş medeniyet seviyesine taşıyacak birer birey olarak yetiştirmek. İlköğretimin temel amaçlarından bir tanesi budur. Yani kısacası faydalı birer vatandaş olmalarını sağlamak. Bu birinci amacımız. İkinci amacımıza baktığımız zaman tabi bu da çok klişeleşmiş bir amaçtır. Sonuçta bir ara kademedir biliyorsunuz ilköğretim ve dolayısıyla bir üst öğrenime öğrencileri hazırlamaktır. Bir üst öğrenimden kastettiğimiz nedir? Orta öğretimi öğrencilere hazırlamaktır. Şöyle kısaca bu süreci gözden geçirelim. İlköğretimin iki kademeden oluştuğunu ifade etmiştik. Bunlardan ilki ilkokuldur ve toplam öğretim süresi 4 yıldır. İlkokulu bitiren her öğrenci otomatik olarak E-Devlet üzerinden ortaokula kaydedilir. Yine ortaokulun süresi yine 4 yıldır ve halen de unutmayalım, çocuklar ilkokul ve ortaokul iki kademe gibi görünmüş olmakla birlikte hala zorunlu eğitim sisteminin birer parçası halindedirler. Yani zorunlu eğitim sisteminin içindedir. Ancak burada bir şey dikkatinizi çekeceğim. İki tane farklı ortaokul var ilkokul sonrasında. Bunlardan bir tanesi genel ortaokullardır. Bir diğeri ise İmam Hatip ortaokullarıdır. Genel ortaokullar ister İmam Hatip ortaokullar olsun, biliyorsunuz bunlar 4 yıl bir eğitim süresine sahip. Bunların ilk birinci seneleri, yani 4 yıl ilkokul düşünecek olursak öğrenci 5. sınıfa geçtiğinde ortaokulda oluyor biliyorsunuz. Bu 5. sınıf öğrenciler için hazırlık sınıfı olarak değerlendiriliyor. Yani çocukların ortaokula uyum sürecini destekleyecek şekilde öğretim programları hazırlanmış ve öğrenci uyum sürecini problemsiz bir şekilde atlantırabilmesi için de gerekli ortam öğrenciler için sağlanmıştır.
Peki gelelim diğer önemli faktör tabii ki ortaokullar için düşünecek olursak, ister genel ortaokullar olsun, ister İmam Hatip ortaokullar olsun, bu ortaokulların temel işlevleri yine öğrencileri bir üst eğitim kurumlarını hazırlamak. Bir üst eğitim kurumundan kastettiğimiz şey neydi? Az önce bahsetmiş olduğumuz gibi orta öğretimi öğrencilere hazırlamaktır. Peki ilköğretim çağı ne kadar süreden kapsıyor? Tabii ki bunlar yasayla düzenleniyor ilköğretim çağları. Genel olarak yine değerlendirdiğimizde 6-13 yaş grubundaki öğrencileri kapsıyor. Peki bu ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor? 5 yaşını bitirdiği yılın Eylül ayı sonunda başlıyor aslında ilköğretim çağı. Yani bu bağlamda 6 yaş gibi düşünebilirsiniz bunu. Peki ne zaman bitiyor? 13 yaşını bitirip 14 yaşına girdiği yılın öğretim yılı sonunda bitiyor. Yani 14 yaşından daha büyük bir öğrenci ilk öğretimde yer almıyor. Bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Peki ilkokullara kayıt nasıl yapılıyor? Yani ilk öğretime kayıt nasıl yapılıyor? İlköğretimin ilk kademesi ilkokul biliyorsunuz. İlkokul kayıt yapılması için öğrencinin birinci sınıfından bahsediyoruz tabii ki. Kayıt yapılan yılın Eylül ayı sonu itibariyle 66 ayını dolduran çocuklar ilkokul birinci sınıfa kayıt yaptırtabiliyor. Burada iki tane önemli istisna var. Bu istisnalardan bir tanesi gelişim yönünden ilkokulu hazır olduğu anlaşılan 60-66 ay arası çocuklar da öğrenci velisinin yazılı isteği bağlamında ilkokul birinci sınıfa kayıt yaptırılabiliyor. Ancak şunu unutmayalım, bakın yasa neyi öngörüyor? 66 ayını dolduran çocuklar ancak ilkokula kayıt yaptırabilir diyor. Bu yasayla düzenlenmiş. Ama bazı çocuklar gelişimi hızlı olabiliyor. Bunlar bu durumda velinin onayıyla birlikte 60-66 aylık çocuklar da ilkokula kayıt yaptırtabiliyor. Diğer istisnai bir durum var yine dikkat edecek olursak. Bunlardan diğeri özellikle okul müdürlükleri. Yaşça kayıt hakkı elde eden çocuklardan 66, 67, 68 aylık olanların velisinin vereceği dilekçe ile 69, 70 ve 71 aylık olanlar ise ilkokula başlamaya hazır olmadıkları belirten sağlık raporu ile okul öncesi eğitimi yönlendirilebiliyorlar. Tabii okul öncesi eğitimden kastettiğimiz nedir? Okul öncesi sınıflar. Şimdi buradaki istisnai durumdan şunu anlıyoruz. Öğrenci diyelim ki 66 aylık, 67, aslında bunlar nereye gelmişler 68 ay bahsediyorsak, İlkokul 1. sınıfa kayıt yaptırılması gerekiyor. Zorunlu olarak bunu unutmayın bakın, isteğe bağlı bir işlem değil bu. Senin çocuğun 66 ay, 60-68 ayı doldurmuşsa ilkokulu mutlaka kayıt yaptırması gerekiyor.
Eğer böyle bir durumda veli eğer çocuğu okula göndermek istemiyorsa eğer bir dilekçe veriyor okul müdürlüğüne. Tamam diyor okul müdürü, çocuğunu getirme. O zaman diyor senin çocuğunu ben ana sınıfına yönlendiriyorum. Buraya kadar tamam. Ama çocuk 69, 70 ve 71 aylık ise bu velinin ve okul müdürünün inisiyatifinde olan bir durum değil. Eğer çocuk okula gönderilmek istenmiyorsa bu sefer mutlaka bir sağlık raporunun alınması gerekiyor. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.